Allah öncelikle e, anlatılması zor, tarifi zor duygular yaşadık. Çok güzeldi. E, depremden sonra bu şehri kalkındırmak adına, biraz da olsa mutlu edebilmek adına bunun bilincindeydik takım olarak. E, biz de e, buraya o hem biraz insanların acılarını sarmak için kupayı getirmek istiyorduk. Çok şükür Allah nasip etti. Çok büyük emek verdik. Yöneticisiyle, futbolcusuyla, hocasıyla, taraftarıyla e, şampiyon olduk. Şimdi e, bu sene ikinci ligde daha anlamlı olacağını düşünüyorum. Çünkü bu şehir gerçekten e, neler yapabileceğini bize gösterdi. Özellikle final maçında tribünde on binler vardı. E, biz de bir nebze olsun bu şehri ayağa kaldırmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yine çok iyi transferler yapılıyor. Böyle e, etkinliklerde hem şehrin havasını e, olumlu anlamda çok etkileyeceğini düşünüyorum. E, dediğim gibi yani inşallah Kahramanmaraş kalkınırken biz de elimizden geldiği kadar destek olabildiğimiz kadar olacağız. İnşallah bu sene de sonu şampiyonlukla biten kazası belasız güzel bir sezon olur. Sizlere de taraftarlarımıza şimdiden desteğinden dolayı teşekkür ederim.